Herkese merhaba. Aslında bugün video paylaşmayacaktım ama günü boş geçirmemek adına eski bir TÜBİTAK sorusunu çözmeye karar verdim. Sorumuz 2007 yılının birinci aşama sınavından. Siz tabii ki öncelikle videoyu durdurup biraz kendi başınıza düşünün. Şimdi diyor ki 10 çarpı 3 üzeri 195 çarpı 49 üzeri 49 sayısı dörtlük basamak sisteminde yazıldığında sonuç basamağı ne olur diye soruyor. Şimdi öncelikle bilmeyenler için şu meseleyi birazcık açmak istiyorum arkadaşlar. Biz biliyorsunuz ki onluk basamak sistemini kullanıyoruz ve bunun bir anlamı var. Ben diyorum ki eğer ben onluk basamak sistemini kullanıyorsam o zaman benim için bir alfabe var. O alfabe de benim rakam dediğim şeylerdir. Onları arkadaşlar 0'dan 9'a kadar ki rakamları alıyorum. Aslında benim harflerim bunlar oluyor. Ve ben sayıları arkadaşlar bunlarla temsil ediyorum. Ve tabii ki şöyle de bir yola giriyorum. Sayılarımı arkadaşlar onun kuvvetleri şeklinde paketliyorum. Mesela diyelim ki 193 sayısını aldım. Diyorum ki ya elimde 3 tane 10 üzeri 0 var. Çünkü burası birler basamağı, yani 10 üzeri sıfırlar basamağı. Daha sonra elimde 9 tane 10 üzeri birler var diyorum. Onu da aslında 90 olarak görüyorum. Artı daha sonra yüzler basamağında da bir tane var. 1 çarpı 10 üzeri 2 olarak görüyorum. Yani aslında arkadaşlar şu yazılım şu açılmış sayının kısa bir şekilde gösteriminden ibaret. Dolayısıyla şimdi eğer ben dörtlük basamak sistemini kullanıyorsam o zaman benim elimdeki yeni alfabe ne olacak? 0, 1, 2 ve 3 olacak değil mi? Bakın elimde 4 tane rakam var. Mesela diyelim ki ben onluk basamak sisteminde 15 olarak yazdığım sayıyı temsil etmek istiyorum dörtlük basamak sisteminde. Nasıl göstereceğim? Ya senin içinde 4'ün kuvvetlerinden kaçar tane var ona bakacağım. O da bana diyecek ki ya içimde 4 üzeri 1'den 3 tane var. Bir de 3 tane 4 üzeri 0 var. Yani diyor ki aslında 4 üzeri sıfırlar basamağında, yani birler basamağında 3 var diyor. Ve dörtler basamağında da bakın 4 üzeri birler basamağında da 3 tane değer vardır diyor. Yani 15 sayısı arkadaşlar aslında bu dörtlük sistemde 3 3 şeklinde gözüküyormuş. Bu bizim bildiğimiz 33 sayısı değil tabii ki. Çünkü dörtlük sistemde bahsediyoruz. Yani bunu adlandıracak olsak nasıl adlandırırdık? 3 çarpı 4 artı 3 çarpı 1 sayısı gibi falan bir şey diyebilirdik. Çok yaratıcı bir şey bulamadım şu an, kusura bakmayın. Şimdi yani onlar basamağında 15'e denk olan bu sayı dörtler basamağında 3 3 şeklinde ifade edilebiliyor gördüğünüz gibi. Bakın mesela başka bir sayıyı da yapalım hadi kafanıza daha iyi oturması için. Mesela onluk basamak sisteminde bu 270 denen sayıya bakalım. Ben bu sayıyı arkadaşlar dörtlük basamak sisteminde ifade edeceğim. Yani onluk paketler halinde değil de dördün kuvvetleri paketleri halinde yazacağım. Şimdi bunun içinde ne var? Dördün kuvvetleri olaraktan en fazla ne var? 4'ün dördüncü kuvveti 64. 4'ün 5. kuvveti 256. Aa çok güzel. Bunun içinde 4'ün 5. kuvvetinden bir tane var.
Geriye ne kaldı 256'dan sonra? 14 kaldı. 14'ün içinde de 3 tane 4 üzeri 1 var. Geriye 2 tane 4 üzeri 0 var. Yani bu sayıyı dörtlük sistemde yazdığınızda bakın birler basamağında 2 olacakmış. Dörtler basamağında eskiden onlar basamağı diyorduk, artık dörtler basamağı diyoruz. 3 var. Burada 16'lar basamağında hiçbir şey yok, 0. 64'ler basamağında yani 4'ün 3. kuvveti olan basamağında 0. 4'ün 4. kuvveti yani 256 pardon. Burada 4'ün 5. kuvveti dedik değil mi? Şuraya 4'ün 4. kuvveti diyeceğiz tabii ki. 256'lar basamağı o çünkü. Son olarak tabii ki 4'ün 4. kuvveti olan basamakta da 1 olacak. Bakın dörtlük basamak sisteminde arkadaşlar bu sayı bu şekilde ifade ediyormuş. Yani tabii ki daha fazla rakam kullanmam gerekiyor. Çünkü paketlerim daha küçük. Bakın burası 4 üzeri 0, burası 4 üzeri 1, 4 üzeri 2, 4 üzeri 3 ve 4 üzeri 4'ler basamağı almış oldu. Şimdi burayı siliyorum. Anladığınızı düşünüyorum artık. Şu devasa sayıyı, yani bu onluk basamak sisteminde yazılan sayıyı dörtlük basamak sistemine çevireceğiz. Ne yapacağım? Tabii ki şunun anlamını düşüneceğim. Son 3 basamağı ne demek? Siz dörtlük basamak sisteminde şöyle dörtlük basamak sistemini oluşturalım. Bir sayı oluşturduğunuzda mesela birler basamağında A olsun, B olsun, C olsun, D, E, F böyle gitsin arkadaşlar. Şimdi şurası 4 üzeri sıfırlar basamağı, burası 4 üzeri birler, burası 4 üzeri ikiler, burası 4 üzeri üçler, burası 4 üzeri dörtler, burası 4 üzeri beşler mesela ve böyle gidecek. Peki son 3 basamağın özelliği nedir diye düşündüğünüzde hemen aklıma şu geliyor. Ya şu basamaktan itibaren tüm sayıların zaten basamak değerleri 4 üzeri 3'ün katları. Yani 64'ün katları aslında. Bakın onluk basamak sistemine baktığımızda da mesela şöyle bir şey var. 32.768'e bakalım. Son 3 basamak ne aslında? Bu sayının 1000'le bölümünden kalan. Çünkü buradan itibaren tüm sayıların basamak değerleri 10 üzeri 3'ün katları olacak. Bakın mesela şurada 9 olsaydı onun basamak değeri de 10 üzeri 5 olmuş olacaktı. Yani onluk basamak sisteminde son 3 hane bana sayının 1000'le bölümünden kalanı veriyor. Demek ki dörtlük basamak sisteminde son 3 hanede aslında yazalım, son 3 hane eşittir sayının 64 ile bölümünden kalan. Sayının 64 ile bölümünden kalan. Bakın siz son 3 haneyi oluşturabileceğiniz en büyük şekilde oluştursaydınız. Yani 3, 3, 3 yazsaydınız. Zaten dörtlük basamak sisteminde olduğumuz için bir nevi bizim 9'larımız artık üçlükler olmuş olurdu. Bunun değeri ne oluyor arkadaşlar? Onluk basamak sisteminde 4 üzeri 0 ile burayı 4 üzeri 1 ile burayı 4 üzeri 2 ile çarparsanız bakın buradan 48 geldi. Buradan 12 geldi. Buradan 3 geldi. Topladığınız zaman bunlar arkadaşlar 63 yapıyor. Gördüğünüz gibi 64'ten daha büyük bir sayı olamaz. Dolayısıyla bu son 3 hane en fazla zaten 63 olabiliyor. Demek ki bu dediğimiz gibi bu son 3 hane bize sayının 64 ile bölümünden kalanı veriyor. O zaman ne yapacağım? Bu sayının 64 ile bölümünden kalanı bulayım ki dörtlük basamak sistemindeki son 3 hanesini de bulabileyim oradan. Pardon. Şimdi sayımıza geldim.
10 çarpı 3 üzeri 195 çarpı 49 üzeri 49. Kardeşim bakın modüler aritmetik gösterimi yapacağım burada. Senin 64 ile bölümünden kalan kaç? Ben bunu merak ediyorum. X diyelim. Yani soru bize aslında şu anda x'in ne olduğunu soruyor. Tabii ki onu daha sonra dörtlük sisteme çevireceğiz. Şimdi 64 ve 63 çok ilişkili şeyler ve burada 63'ün neyse ki yapı taşları olan 7'den ve 9'dan bolca var. Yani ben bu sayıyı şöyle yazacağım bakın. 10 çarpı burada şuraya 9'luk sisteme çevirirsek arkadaşlar. Bakın 9 üzeri ne yapacak burası artık? 195'i 194 çarpı şöyle 1 artı 1 şeklinde görürsek eğer 9 üzeri 97 çarpı 3. 49 üzeri 49'a baktığınız zaman da arkadaşlar o da 7 üzeri 98 yapacak zaten. Yani burayı biraz daha şöyle birleştirirsek şu 9'larla 7'leri eşleştiririm ve oradan tabii ki 63'ler gelir bol bol. Yani arkadaşlar 97'şer tanesini eşleştirirsem eğer 10 çarpı 3 çarpı 7 çarpı 63 üzeri 97 gelmiş olurdu. Bakın burası mod 64'te x'e denk. Ve ben şunu da biliyorum. 63'ün 64 ile bölümünden kalan eksi 1'dir. Dolayısıyla ben 63 gördüğüm yerlere artık eksi 1 diyebilirim. Çünkü 64 ile bölümünden kalan bu sayının eksi 1'dir. Bakın 63'ten eksi 1'i çıkartırsanız sayı 64 oluyor. Yani 64 ile bölümünden kalan 0 olmuş oluyor. Şimdi dolayısıyla ben burada 63 gördüğüm yere eksi 1 diye göreceğim. Ve eksi 1'in 97. kuvvetini aldığım zaman da arkadaşlar 63 üzeri 97 dediğim şey eksi 1'in 97. kuvvetine yani eksi 1'e denk olmuş olacak. Şimdi dolayısıyla sayımız çok küçüldü. Artık daha güzel bir şekilde ifade edelim. Burada 10 çarpı 3 çarpı 7 çarpı eksi 1'den sayı eksi 210'a denk olmuş oldu. Peki eksi 210 mod 64'te neye denktir diye sorduğumda da bunu istediğiniz gibi hesaplayabilirsiniz. Ben üzerine 64'ler ekleyeceğim şimdi. Çünkü 64 eklemek demek aslında 0 eklemek gibidir. Çünkü siz bir sayıyı 64 eklediğinizde o sayının 64 ile bölümden kalanını değiştirmemiş olursunuz. Yani eksi 210'a şöyle bir 256 64'ün 4 katı bakın eklerseniz 46 olduğunu göreceksiniz. Demek ki sayımızın arkadaşlar 64 ile bölümünden kalan 46'ymış. Peki 46'yı dörtlük sistemde nasıl ifade ederim diye baktığımda da hemen geldim 46. Senin içinde 4'ün kuvvetlerinden 64 yok tabii ki. O zaman neye bakacağım? 16'ya bakacağım. 16'dan senin içinde 2 tane var. Değil mi? 32 yaptı. Geriye 14 kaldı. 14 içinde burada 2 tane pardon 3 tane 4 üzeri 1 yapacağız tabii ki. Ve geriye 2 kalıyor. O da 2 çarpı 4 üzeri 0 olacak. Bakın arkadaşlar bu sayının dörtlük sistemdeki ifade edilişi de 16'lar basamağında 2 varmış. 4'ler basamağında 3 varmış. Ve 1'ler basamağında da yani 4 üzeri 0'lar basamağında da 2 varmış. Ondan önceki sayılar da tabii ki bir şeyler gelecek. Yani bu sayı sonuçta devasa bir sayı ve siz bunu dörtlük sistemde bayağı bir sayı kullanarak ifade edeceksiniz. Fakat son 4 hanesinin kesinlikle, 3 hanesinin kesinlikle 232 olduğunu göreceksiniz. Şöyle üzerine karalıyorum ve SS almak isteyenler için de ekranı küçültüyorum. Aklınıza ne takılırsa yorumlarda sorabilirsiniz arkadaşlar. Ve buraya kadar izlediyseniz de kanala abone olmanızı ve videoyu da beğenmenizi rica ediyorum. Başka güzel soru çözümlerinde ve konu anlatımlarında görüşmek üzere.